Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden hemen belamızı arayalım. 1464'lere yeniden geriledik. Bir türlü ileri doğru ivmelenemedik. Yine son zamanlardaki form düşüklüğümüzden dolayı 1396'lık bir rakip geldi. Sicilya oynuyor. Biz de oynayalım. Hızlı oynayan bir oyuncu. Tamam. Filimizi çıkalım. Burada böyle yapalım biz bunu. Filimizi çıkalım. Rokumuzu hazırlayalım. Aslında var ya, burada şöyle bir şey yapabilirdik ha. Bir şey kaçırmayalım da. Adam diyor ki alacaksan al kardeşim. Şimdi şunu sürecek bak, ben sana söyleyeyim. Alacaksan al ben. Bak ben sana dedim. Gördün mü? Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bu file gelmesin diye. Bunu böyle çok pasif bir hamle de. Nedense bunu yapasım geliyor ya. Çok pasif hamle. Burası çok zayıf çünkü. Şimdi bu atın dönecek yeri buralar. Buralar mı acaba? Böyle sürse ne yapacağız? Buraya döneceğiz. Ben olsam bunu sürerdim. Biz de böyle yapalım. Aslında o buraya gelebilirdi. Buradan bir şey yok ki. Bu korumasız. Şöyle gelelim. Şunu isteyebiliriz. Şimdi bunu sürsem adam burayı kapatıyor. Doğru mu?
Bunu sürsem onu kapatıyor. Peki ben böyle gelsem? Atı açmazı alırım. Arkada at var. O nereye oynayacak? Bu nereye gidiyor zaten bu at? Böyle mi oynayacak? Yok. Aslında var ya, bizim bu fili böyle değil de veziri böyle almamız lazım. Şimdi at buraya zıplamasını istiyor. Biz böyle isteyelim. Atı dönelim. Sonra bu at da buraya zıplayalım. Nasıl fikir? Ferdi bunu verdi mi? Ferdi bunu versin abi. Atı istiyorum. Tamam, bunu böyle buradan tuttum. Tutamıyor muyum ben bunu burada? Tuttum. Fili buraya sabitledim abi. Almak istemiyorum. İstiyor muyum? Yo, böyle geleyim abi. Böyle geleyim. Ben neden böyle gelmiyorum? Böyle geleyim. Buraya da oturmak isteyeyim. Doğru mu? Bunu sür sonra. Sonra bunu da buna bağlı. Böyle mi gelecek? Yo, gelemez. Sanki iyi ya benim konumum. <clears throat> Tamam, buna vur. Tamam, buna vurdun mu? Vurdum. Tamam. Şimdi bir çek yaparsak atla vuracak. Ona vuracaksın. Hiçbir şey kazanmıyoruz. Böyle geleyim. Böyle süremiyoruz. Böyle süremiyoruz. Bizim öyle gelmemiz lazım.
Bir çek. Buradan piyonu vereceğim. Değil mi? Oradan veriyorsun. Ben bunu kovayım. Kaçarsa zaten alıyor ya. Kaçarsa buradan çek. Tamam, biz de buradan. Ha, onu öyle mi aldı? Tamam. Tamam. Şunu ver. Bunu ver. Tutarsa bunu al. Ha, böyle. Tamam, bunu al. Bunu al da. Adam iyi oynuyor. Dur dur. Burada ona vereceğiz. Şöyle şöyle. Burası böyle. Bunu niye verdin? Ferdi niye bunu verdin? Değil mi? Tamam böyle. Heh. Allah'tan almadı. <clears throat> Tamam. Böyle. Böyle. Buraya mı basacaksın? Oğlum şuradan şöyle yapamıyor muyum? Ben anlamadım. Şimdi bunu vereyim. Değil mi? Verebiliyoruz mu? Yok. Ben böyle geleyim. Bir saniye. Gel abi böyle. Ver kaleyi. Buraya gelemezsin.
İyi miyiz kötü müyüz onu da anlamadım ki ya. Bu ne abi? Ne istiyorsun sen benden? Sen benden ne istiyorsun? Ya ben bunu alayım abi. Almayayım mı ben bunu? Ya da böyle geleyim. Yok, ben bunu alayım. Ben bunu aldım. Geldim. Bu ne ya? Ne abi? Şuraya gel. Tamam. Bunu mu alacaksın? Ben de böyle geliyorum. Bu çok karışık bir çarşı pazar oldu. Sanki bize iyi ya bu. Bir. Ha, böyle geldi. Böyle geldi. Böyle geldi. Peki ben böyle gelsek. Adam diyor ki ben bunu şimdi buradan alacağım. Ben böyle yapsam. Böyle yapsam vuracak. Vuracak. Vur, bir dakika dur. Bir saniye dur. Geldim. Vurdu. Vurdum. Vurdu. Ben bunu süremem ki.
Ben şimdi bunu vurdum. Bunu dönüp gelecek. Yine bu ister durumda kalıyor. O ister durumda kalınca ben bunu soktuğum zaman böyle böyle adam bunu alıyor. Süremiyorum. Peki ben böyle koysam hiç ilgilenmez ki adam. Adam direkt böyle alır. Peki ben şah çeksem ya da şuna vursam, vurdu. Peki ben böyle gelsem buradan şah çekemiyorum ki. Ama buradan da şah çekemiyorum. Ben şimdi bunu mu koruyacağım acaba? 2 dakika kaldı. 2 dakika kaldı. Ben bunu indim. Bunu aldı diyelim. Bunu aldım. Bunu aldı. Sonra ben burada bir şeyim var. Bunu ne yapacağım? Ben bunu böyle mi geleceğim? O şah çekerse ben yukarı çıkacağım. Bir daha aşağı çekerse bir daha böyle geleceğim. Böyle koruyalım biz ya. Korursak da bunu mu alıyor? Böyle böyle böyle. Vuramasın abi. O piyonu biz vermeyelim. Biz o piyonu vermeyelim. Biz o piyonu vermeyelim. O donu mu aldı? Tamam. Şimdi ben bunu koyamıyor muyum? Şimdi burada bir şey olması lazım ya. Vurdum. Aldı. Böyle geldim. İstiyorum. Vur abi vur ya. Tamam böyle gel şimdi. Kesin bir yerde bir hata yapıyoruz ha. Ben sana söyleyeyim. Sür. Tamam biz de buradan verdik. Ferdi verdi. Böyle geleceğiz. Böyle böyle. Yandan yandan tut. Yandan tut. Yandan tut. Şunu ilerlet. Ulan bir piyon geri kaldık lan. Bunu da ilerlet.
Bir çek. Tamam. Şunu sür. Böyle gel. Tamam, böyle gel. Böyle tut. Tamam. Böyle gel. Şeyden uzaklaşıyoruz ha. Böyle gel. Kale iste. Adam buraya. Biz de bizim yanlış. Biz de böyle tutacağız. Tüh. Biz de başka türlü yapacaktık ha. Biz de böyle mi geleceğiz? Adam buna basıp alıyor. Gel abi. Zaman aşımı. Allah kahretsin be. Abicim bu ne saçma sapan bir oyun oldu ya. Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Evet. Biz öndeyiz burada. Öndeyiz. Bu yanlış. Önce onu söylüyor. Bak bu da yanlış. Niye bunu vurmuyorsun diyor. Bunu vuracak. Tabii lan, ben niye bunu vurmadım ki? Bunu vur. Sonra piyon almazsa böyle gelir. E gelsin. Burada ne yapmam lazım? Bak bu çok. Oğlum boşta lan. Ata bak, at boşta oğlum. İnanamıyorum ya. At boşta lan. Vezirle alıyor. Bu burada da kaçırılan hamle. Kale istesene diyor. Allah kahretsin. Bu ne? Fille at.
Bak beyazlara iyi. Bu yanlış. Bunu verme diyor. Great hamle diyor. Bu iyi. Bunu aldı. Ben bunu vurdum. Bunu vurdum. Dur bir saniye. Şurada bana bir oynat abi. Veziri çık diyor. O piyonun üzerine yat devam et diyor. O piyonu değişme diyor. Biz ne yaptık? Biz saçma sapan bir değişim yaptık. Şurada ne yapmamız lazımdı? Böyle gel diyor. Sonra o ne yapacak? O da böyle mi gelecek? Tamam. Şah F2 şahla geldi. O da şahla yaklaşıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tepe taktak olduk, devam ediyoruz. İnşallah bir sonraki günler daha güzel maçlarla karşınızda oluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.